Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Enes Yılmaz Y T'den öğrendiğimiz bir taktikle beraber karakter çıkarmaya çalışacağız. Ee, bu arada ben Vüsal'ın hesabına giremediğim için e, bu arada bu Vüsal'ın değil, normalde yeni açtı hesabı. Ee, e, şimdi taktiğe geçelim arkadaşlar. Şimdi ben çok abartmayacağım ve Piper e, deneme kısmına görürüz. İstediğiniz karakterin deneme kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar e, sonra ise arkadaşlar şu ateş eden robotu öldürüyoruz. Son, son vuruşta yaptım ve çıkıyorum arkadaşlar. E, sonra ise arkadaşlar istediğiniz karakter hangi enderlikteyse onu e, şey yapacaksınız, bir dakika. Profil resminizi o renkte yapacaksınız. Mesela e, e, ben e, destans seçtiğim için destansı var ve burada iki tane mor var. Şu biraz şu pembe gibi. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Moru seçtim. Sonra ise arkadaşlar konumu konumuza geliyoruz. Konumu Nepal yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar Nepal'ı bulduk. Nepal'ı e, seçiyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Şöyle tamam diyelim. Nepal seçtik arkadaşlar. Ee, sonra ise arkadaşlar e, boksör robotları, yani yeniden Piper'la Piper'la e, yani istediğiniz karakterle siz hangi karakteri seçtiyseniz onu yapacaksınız. Piper deneme kısmına yine yeniden giriyorsunuz. Ve arkadaşlar şuradaki şu boksör robotları, şunları öldürüyorsunuz. Ben öldürüp geliyorum. Hepsini öldürüyorsunuz arkadaşlar. Ben normalde hepsini öldürdüm. Yeniden e, geri geldiler. Geri gelmesi önemli değil arkadaşlar. Ondan sonra şu üstteki e, küçük robotları, şu robotlar var ya, bu robotları öldürüyorsunuz. Öldürüp geliyorum ben. E, şöyle arkadaşlar sonuncusunu da öldürüyorum. Ben öldürmüştüm. Onlar yeniden geri geldi. Sonra ise çıktı, çıkıyoruz. Ee, sonra ise arkadaşlar e, sonra ise arkadaşlar dükkana geliyoruz. Dükkana geldik. Siz hangi karakteri seçtiyseniz onu yapacaksınız. Yeniden şöyle arkadaşlar şuraya e, destansı yazıyorum. Des Bir dakika. Kamera elimde olduğu için. Ve arkadaşlar üç kez böyle yapıyoruz. Bu bir de. Sonra çıkıyoruz, yeniden yazıyoruz bunu. Bu da üçüncüydü arkadaşlar. Şöyle. Üçüncü diyorum, üçüncüydü. Şimdi son olarak üçüncüyü yapıyorum. Ve bu da sonuncusuydu. Ondan sonra ise arkadaşlar kutularımızı açmaya başlıyoruz. Ancak bu kupa, bunun kupası az olduğu için muhtemelen karakter çıkmayacaktır. İlkini açtım, çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Şöyle şu bunu alalım. Sonra şunu da alalım. Nita'yı almışız. Koltuğu da alalım arkadaşlar. Muhtemelen çıkmayacaktır zaten. Keşke mega kutuya kadar gelseydik. Ondan sonra şunları da açalım. Birincisi bir kutuydu. Buradan çıktı mı? Bence çıkmaması normal şu anda. Aa, çıktı. Barley çıktı. Buradan Barley çıktı. Bence buna çıkmaması normal arkadaşlar. Ee, kupası az olduğu için e, zaten Piper asla çıkamaz. Ama muhtemelen size çıkacaktır arkadaşlar. Siz de taktiği deneyin. Muhtemelen size de çıkacaktır. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.